Tuzla TV olarak bugün vatandaşları sorduk. Sıcak havanın etkileri nasıldır? Gelin birlikte izleyelim.
Şu anda oldukça sıcak bir hava var. Tabii ki dikkat etmeye çalışıyoruz. Özellikle de ilgilerin uyarılarını dikkate almaya çalışıyoruz. Öğle saatlerde dışarı çıkmamak ya da hiç bol su tüketmek gibi, aşırı hareket etmemek gibi. Ama çalışma hayatının içerisinde olan arkadaşlar da tabii ki Allah yardımcısı olsun.
Peki geçmiş yazlara göre daha sıcak geçtiğini düşünüyor musunuz?
Tabii iklim değişikliği ya da buna benzer şeyler var. Küresel bir dünyada yaşıyoruz sonuçta. İklim değişikliklerinin olduğuna inanıyorum. Ama bunu tabii ki şey olarak da düşünmüyorum. Yani küresel ısınma ile ilgili bağdaştırmıyorum ben.
Vallahi hiç iyi etkilemedi. Çok sıcak. Kış olsa daha güzel.
Vallahi bizi çok etkiledi. Çok sıcaklar arttı. Evlerimizde klima açıyoruz. Doğal olmadığı için duramıyoruz. Sahile iniyoruz. Sahil çok güzel, serin. Yemeğimizi de alıyoruz burada. Çok güzel. Yani biz çok memnunuz. Tuzla bakımlı, sahili çok güzel, yeşillikleri. Çok tertemiz bir ilçemiz. Yani memnunuz Tuzla'dan.
Sahil bizim için güzel oldu işte. Biz çoluk çocuk buraya geliyoruz. Sağ olsun belediye şeyleri falan var. Geliyoruz burada serinliyoruz, evimize gidiyoruz.
Ya arabaya biniyorum, sıcaktan ölüyorum. Ya da üstü yetmezmiş gibi dışarıda maç yapıyorum. Yani iki kat daha terliyorum.
Peki bu sıcaklar için neler yapıyorsun?
Evde bir ton soğuk su içiyorum.
Vallahi terliyoruz işte biraz. Başka bir etkisi yok.
Sıcak havalarda dışarı çıkmak zorunda kaldığınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
Çok da dışarı çıkmıyorum. Çıkmamaya çalışıyoruz. Yani çıkarsak da şapka almaya çalışırız.
Vallahi burada oluşumuzdan bellidir herhalde. Halimiz ortada. Yeşili bulduk. Öncelikle Tuzla Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Böyle bir imkanı sundukları için. Temiz, hijyenik, hoşumuza gidiyor. Vallahi iyi ki varlar. Teşekkür ederiz.
Tabii herkes gibi beni etkiledi. Etkilememesi imkanı yok ki. Sonuçta insanız. Herkes etkiledi. Beni de etkiledi. Ama yani bir şekilde serinlemenin yollarını falan biliyor. Allah'tan bir denizimiz var. Ondan sonra giriyoruz, ediyoruz. Yani bir şekilde rahatlamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Bu yaz geçmiş yazlara göre daha sıcak geçtiğini düşünüyor musunuz?
Ben her sene her seneden farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben 65 yaşındayım. Hani şöyle söyleyeyim, ben 65-62'leri çok iyi, 65'leri falan çok iyi hatırlarım. Olur sıcak ama bu kadar boğucu bir sıcak var yani. Şimdi sıcak sıcak da. Bu da tabii Tuzla'nın iklimi, neminden, ezelden beri var da bu kadar değildi. Ama gittikçe artan, ivme kazanan bir sıcak var. Bunu söyleyebilirim. Ama bu biliyorsunuz yani küresel iklimle dediğimiz olaylar çünkü. Yani ozon tabakasının delinmesi, buzların erimesi. Yani sabaha kadar konuşuruz bunu. Yani insanın yapacağı bir şey yok burada. Tedbir almak zorunda sadece. Ama nasıl yaparlar bilmem.
Çok kötü etkiliyor bizi. Yani kuryelik yaptığımız dahi motora binemiyoruz artık da.
Ve yani bu sebepten dışarı çıkmak bile istemiyoruz. Hava bayağı bir sıcak olduğu için. Şimdi arkadaşı bekliyoruz. Biz de denize gideceğiz diye. Arkadaşı bekliyoruz biz de. Bir çıksın da denize gideceğiz. Çünkü bunaldık yani artık daha sıcaklıktan. Ve bir de Adana'yı düşünmüyor. Adana'da çok kötü sıcak olduğu için. Burası İstanbul Tuzla. İlk defa ben böyle gördüm. Bu yaşıma kadar ilk defa böyle bir sıcak gördüm Tuzla'da. Bakacağız bundan sonra da havaya.
Sıcak havalar iyi hava daha iyi oldu. Kıştansa sıcak hava. Deniz, yaz daha güzel. Etraf cıvıl cıvıl daha güzel.
Serinlemek için ne tür şeyler yapıyorsunuz?
Serinlemek için işte havuza giriyorum.
Her şey herkesi etkilediği gibi biz de tabii ki çok etkiledi. Bir kere terliyoruz bol bol. Hararetimiz yüksek. Bu yüzden gördüğünüz gibi bol bol su içiyoruz. Vücut suyumuzu yerine koymak için. Herkes gibi biz de zorluklar çekiyoruz ama mevsimsel, yani buna yapacak bir şey yok. Yazın gerektirdiği şeyler bunlar. Olması gereken her mevsim yaşanacak yani. Yazın yazı yaşayacağız, kışın kışı yaşayacağız. Yani inşallah bugünlerde atlatacağız.
Vallahi herkes gibi biz de etkilendik. Tuzlamız çok güzel. Biz de Tuzla'mız sahile geldik. Serinlemek için. Geliyoruz arada sırada. Sıkıldıkça geliyoruz yani Tuzla'mıza. Tuzla'mıza sahip çıkmamız lazım. Ama çevredekiler hep kirletiyor etrafı. Bu konuda biraz duyarlı olması lazım herkesin.